Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Craftrise'da taktikler öğreneceğiz sizinle beraber. Bugün Bedwars taktikleri, Skywars taktikleri, bayağı oyunun taktiklerini öğreteceğim. O zaman Bedwars ilk oyunumuzda geçelim. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuz Bedwars'la karşınızdayım. Hemen oyunu yüzümüze geçelim. Hop hoppa, hemen geçelim. Bugün sizinle beraber videonun başında da dediğim gibi taktik öğreneceğiz. <laughs> Bir noob'dan taktikler. Yani kötü oynuyorum. Ya aslında tam böyle kötü denilecek kadar değil aslında da. Kısacası kötü oynuyorum. Ama yeni başlayanlar için, yani yeni başlayanlar için her şeyi yapıyorum. O yüzden taktik vereceğim yeni başlayanlar için. Bu videomun emeğini işinde bana abone olup like atarsanız da çok sevinirim. O zaman hemen başlayalım. Yanımızda turuncu var. Evet. Şimdi arkadaşlar oyunun başında hemen gel, herkesin yaptığı şey. Geliyoruz. Demir ve altın topluyoruz. Ben normalde 12 ve 13'e topluyorum. Ama 12 3'e topluyorum. Yani 12 demir, 3 altın. Sonra bir elma. Sonra 48 tane de blok. Solo oynuyorsanız bence yatağa önem vermeyin yani. Ölmemeye bakın ama yatağa da önem vermeyin. Verin ama böyle abartılacak kadar değil. Ama mesela Allah kahretsin, elim çok kötü şu an. Ama mesela iki kişilik oynuyorsanız ölme düş. Ha, şimdi öldü. Lan nasıl ölmedi lan? Dedim nasıl oluyor? Neyse, iki kişilik ya da 3 kişilik, 4 kişilik oynuyorsanız Allah kahretsin. Oynuyorsanız tabii önem verin çünkü çok önemli. Takımlı oynuyorsunuz. Yatak çok önemli oluyor. 2 ve 3 ve 4. Ama tekseniz bir kapatsanız yeter yani. Abartılacak gerek yok. Aslında normalde burada direkt kesmeniz lazım olurdu. Ben şimdi ikinci turda yani bir kere öldükten sonra kapatıyorum. Çünkü adam gelecek. Adama zaten birisi gidiyor. İşte adamı aslında tekte öldürmem lazım. Öldüremedim. İkincide tekrar gidiyorum. Adam burada nasıl hayatta kaldı lan? Neyse. Şimdi yeşil turuncuyu kesti. Ben de başarabilirsem onu keseceğim. Çok açıkta kaldım, bekleyin. Tamam, aşağı in bir. Allah kahretsin. Tamam, ben aldım yeşili. Mesela böyle elinizi güçlendirmeniz lazım. Eğiminizi filan. Mesela eliniz hızlı olması lazım. Benim hemen bir tane apple almam lazım. Yoksa öleceğim. Hadi. Heh.
Mesela şu anlık iyi gidiyorum. Lan Allah. Heh. Şöyle yolumuzu keselim. Şimdi yanımızdaki adama gittikten sonra bence elmasa gidilir. Lan elmas nerede? Ha şurada. Elmasa girip kendimize bir kılıç, büyülü kılıç ve bir de büyülü zırh almamız lazım. Birisi geliyor. Tamam. Şimdi 4 tane elmas aldık. Bence en iyisi neye bassak daha güzeldir? Şimdi kılıça bassak daha yararlı olur arkadaşlar. Çünkü ananı avradın, adam gelmiş. Sesi duymasam var ya, o öldüm ben. Öldüm evet. Sesi sonradan duydum. Duysam şimdi <laughs> ölmüştüm. Aman yenmiştim belki de. Kafam karıştı ya. Ya abi ya abi. Neyse. Adam bana bunu yapmayacaktı. Geldi bile. Adam geldi. Oğlum bu ne lan, abinin mi geçti koltuğa? Abisi geçti yemin ederim. Az önce böyle oynamıyordu lan çocuk. Ne oldu çocuğa birden? Yemin ederim çocuk az önce hile açtı. Ne yapıyor bu? Ya abi. FB Noob'dan taktikler. <laughs> Evet. Yani Bedwars taktiğimiz aslında şimdi oyunu anlatmamız gerekirse ilk önce 12 tane demir, 3 tane altın. Sonra yanımızdaki adamı öldürüp elmaslara gidip kendimize bir kılıç ve büyülü şey basmamız lazımdı. Sonra da zümrütlere gidip kendimizi geliştirmemiz lazımdı ve win almamız lazım. Ben başaramadım çünkü noob'um. Ama yeni başlayanlar için bence güzel bir taktik. Şimdi Skywars'a geçelim arkadaşlar. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi Skywars'tayız, karşınızdayım. Skywars'taki şimdi taktikleri göstereceğim. O zaman hemen geçelim Skywars'a. Tek kişilik girelim. Hemen şöyle. Heh. Şimdi oyun başlamamışken hemen anlatayım size. Skywars'ta ilk başlayacağımız şey bütün sandıklara bakmalıyız bence. Ama diyelim bir sandıktan bir kılıç ve Ender Pearl çıktığı an alın ve bir tane yanınızdaki adaya ışınlanın ve adamı öldürün bence. Yani bir rakibinizi elemiş olursunuz. Ama bir Ender Pearl ya da şey de olabilir. İsmi neydi? Ateş topu, TNT. Yani öyle eşyalar çıkarsa şey yapın. Direkt yanınızdaki adaya gidin ve adamı kesin bence. Bence yani. Ya da böyle yolları olan bir ada var. Aa bak mesela. Mesela örnek bir sandık. Adam geldi.
Adam geldi. Ben bunu keserim. Tamam, kendisini öldürür salak. Arkamdan adam geliyor, benim canım az. İyi gelmiyormuş. Şimdi bakın arkadaşlar, güzel. Allah dur. Dur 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 dur. Şöyle. Şöyle kılıcımızı alırsak. Şöyle de bir ayar. Tamam, hiç fena değil. Güzel. Şimdi Ender Pearl'ümüz var. Şunu şöyle yaparsak, şunu da atarsak. Şu an mükemmeliz. Bakın. Yani ayarları ben neydi şimdi, envanter ayarını kendime göre yapıyorum. Herkes kendisine göre, kendi kısa yoluna göre. Ona bir şey diyemeyeceğim. Şimdi aslında Sky varsa böyle nasıl diyeyim? Şey yok. Taktik mattik yok yani. Adam öldüreceksin, yeneceksin. O adam İskelet var bu adamda da ya. Ben de Ender Pearl var şimdi. Canım azalırsa kaçacağım. Evet, adam geldi burada. Hemen keselim. Allah. Evet, canım az. Ölüyordum. Hayatta kalan kişi 3 kişi var şu an. Evet. Benim bir tane elmas zırh bulmam lazım. Adamla baksanıza full set. Oo, ölüyorum. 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 Abo. <laughs> Evet. Skywars biraz kısa oldu. Ben tekrar oynayacağım. Kısa oldu baya. <laughs> Nasıl oldu ya bu? Nasıl oldu lan? Neyse yani beni lava soktu. Ben farkında bile değilim. Adamı vurmaya çalışıyorum. Bir baktım lavdayım. Öldüm. Bilmiyorum. Oo, güzel. Güzel kılıç geldi. Benim zaten elim yavaş ama beni izleyenlerin elleri çok hızlıdır bence. Yani benden daha iyidir. Evet şöyle. Aha da güzel bak. Üçüncü sandık nerede lan? Ben 3 tane sandık mı açtım? Ha, buradaymış, tamam. Açmışız hepsini. Evet, şu an güzel ilerliyoruz yani. Bakın TNT'niz varsa da kısa yol. Anam. Lan. Aa. O nasıl çalışacak?
Aa, ben bunun nasıl çalıştığını unutmuşum. Ama neyse ben herhalde kendime göre bir ayar yapmıştım da TNT'yi koyar koymaz patla. Öyle bir ayar yapmıştım herhalde. Keşke onu silseydim ya. Neyse oyun sonradan değiştiririz. Mal gibi öyle bir <laughs> ayar yapmıştım. Şimdi salak gibi ortada kaldık. Oo. Adam geldi. Adam ok mu atıyor la? Allah kahretsin, çok ayak kafam karıştı. Alt F4 çekecektim. <laughs> Alt F4 çekecektim. O zaman diğer oyunda görüşürüz arkadaşlar. Hemen geçelim. Evet arkadaşlar, diğer oyunumuzda karşınızdayım. Bu oyunumuz The Bridge. Evet. Yanlış duymadınız, The Bridge, yani bunu biliyorsunuzdur. Bir tane köprü gibi bir şey var. O karşıdan geçip öldürüyoruz adamları ve köprüsünden atlıyoruz, öyle bir şey. Onda da taktikleri göstereceğim. Ama çift oynasak bence daha iyi. Çünkü zaten herhalde tek kişilikte kimse yok diye biliyorum. Hemen bir göşe <sighs> gidelim. Aynen 51 kişi var. Bir gidelim tekrar bakalım. Heh, geldi. Kim geldi lan? Adam nerede? Master diye birisi. Evet. Master. <laughs> Oğlum adam gözükmüyor. Abi ayarı kendime göre yapacağım. Herkesin ayarı kendisine göre. Dediğimiz gibi. Bu ne denedi şimdi az önce? Ne denedi bu? Oğlum. Ya birden yavaşladım ya. Aa, salak kendisini attı. Bu ne yapıyor bu? Ben anlamadım. Oğlum düştüm. Hadi yetişir miyim? Allah kahretsin. İyi lan, adam geçmemiş. Arkadaşlar burada bloklarınız fazla olması lazım. Oha. Tamam. Ben neydi o adam zaten? Allah kahretsin. Lan.
Aa, düşmedi lan. Oha. Neyse dur. Bak şuraya atlamamız lazım arkadaşlar. Aslında burada da ben şu an elin eğlencesini oynuyorum. Burada taktik yok yani. Direkt aha, bunun gibi böyle şey köprüyü kuracaksınız. Aman ha. Abi bu adam var ya, ölmek istiyor. Abi sen bitmedin mi şimdi? Ha? En yukarıda ben varım. Lan! Ya abi. Ya abi ya ben vallahi adamla. Adam arkadaşlar siz böyle yapmayın taktiklerde. Sakın ha yapmayın. Benim gibi hata yapmayın yani. Evet. Adam bildiğin kendi ellerimle geçirdim ya. Oh, wow, wow, wow. Abi yok, yemin ederim bu adam var ya dövülmek tam böyle yumruğ çakmalık yani. Bekleyin bekleyin. Sinirim bozuldu. Yemin ederim. Ne? Hile. Vallahi hile. Allah çarpsın ki hile. Arkadaşlar hile görüyorsunuz. Evet şu an izliyoruz adamı. Ne yapacak? Ananın... Şimdi küfür edeceğim. Oğlum nerede lan bu? O oradan nasıl çıktı? Evet sikeyim. Demek ki buradan da çıkabiliyormuşuz yani. Tamam geldik. Kısa kısa ya. Aha güzel oldu buraya düşmem. Hadi yetişirim. Bu neydi abi? <laughs> Abi bu neydi? Evet arkadaşlar. Evet. Ne yazdı lan bu? As yazarım. Sevay bir şeyler yazdı da. Neyse arkadaşlar bunu saymayın. Ya bu taktiği saymayın. Benim hatamı yapmayın yani. Çok salakça hatalar yaptım. Hile yaptı adam. Az önce hile. Bu adam da hile. Nasıl sektiriyor beni böyle?
Allah çarpsın hile. Allah çarpsın ki hile. Yetiştim. Tamam. Girdik arkadaşlar. İlk sayımızı aldık. İnşallah böyle devam edeceğiz. İnşallah. Yürüyemedim. Evet. Geçemedim <laughs> arkadaşlar. Bir sefer adam beklemiş, ben beklemez diye. Hile, Allah çarpsın hile. Bak bak. Baba baba, blok hilesine bak baba. Allah çarpsın hile arkadaşlar. Vallahi bunu reportlayın. Bak ismini görüyorsunuz. Ne? Zav 3 Zav bir şeyler. Ya Allah'ım ya, çıldıracağım. Ne yapıyorsun aga sen? Tamam atlayacaksın yani. Ne hava yapıyorsun? Atlayacağız yani. Atlayacaksın yani. Adılık. Allah Allah. Mal mal oyun oynuyorlar ya. Sonra niye oyundan Allah düşmedim iyi. Sonra niye oyundan soğudun Ömer? Niye böylesin Ömer? Şöyle adamın bloklarına koyak da. Düştüm. Güzel. Oh mis gibi de geçtim. Ayda. Ah teşekkür ederim kardeşim benim. Aferin sana kardeş. Adam olun böyle. Arkadaşlar böyle direkt gireceğiniz yani. PvP falan girmeyeceğiniz. Adam derse lan korkak seni falan derse. Evet adam geçti beni. Evet geçti ya, benim hatam yaptım. Böyle derse korkak seni PvP gel falan derse sakın ha geçmeyin arkadaşlar. Yalan söylüyorlar. Hileyi de açmışlar onlar. Öyle bir şey. Tamam yine ben geçtim. Tamam. Ben de arkadaşlar bu. Sakın ha PvP girmeyin. Bakın şu an 4'e 2 yendim. Bir kere daha girdim. İş şu an bitiyor. İşim şu an bitti. Adamı ez yaptık. Mayonez yaptık. Evet. Evet adamı düşürdük. Bir kere oyaladık. Şimdi koşarak. Şöyle. Tamam. Biz de bu. Evet ezdi. Ananı avradını geçemedim. Evet. Ezdi bu. Hayır. Oğlum çevirirse var ya. Ama çevirmesi imkansız. Oha. Hile.
Hile lan, hile lan. Kapa hileyi. Seni neyse. Hadi lan yetişirim. Ananı avradını, yetişti lan adam bana. Vallahi yetişti. Dur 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 dur. Olamaz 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 olamaz. Öyle bir şey yok, öyle bir şey, öyle bir şey. Öyle bir şey yok Ömer. Hayaldesin sen. O iyi fake attın Ömer. Aferin sana Ömer. Hile. Allah çarpsın ki hile. Oo geçmedi. Tamam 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 tamam. Sakin beyler. Sakin, hala ya şans, aman, yenme şansımız var. Oh, wow, wow. Tamam, hala var, hala var. Abi çıkamadım. Çıkamadım, Allah kahretsin. Öldü mü? Ölmedi, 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 ölmedi. Allah kahretsin. Evet arkadaşlar. Oo. Evet. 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 Arkadaşlar. Yani Bedwars taktiğini verdim. Skywars'ı verdim. The Bridge'i de verdim. Hepsini de kaybettim. Ama siz bunları güzelce uygularsanız <laughs> sizin yeneceğinizi düşünüyorum. Başka oyun var mı burada? Başka oyun bence kalmadı. Evet. Bence başka oyun kalmadı. Varsa istediğiniz bir taktik, yani ben buradayım, noob olarak <laughs> buradayım. Hemen bana yazın, ben de onun videosunu atayım. Hepinizi çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Emeğimin karşılığını lütfen verin arkadaşlar. Sevgileriniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Bay bay.